Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma bir saniye. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Gitmiyor. Geri gitmesi lazım. Bir videoma da düzgün başlasam ne olur. Heh. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tabletimdeki oyunları birlikte şey yapacağız. Bu arada tabletimde en sevdiğim şey şu. Mıknatıslı yapışıyor. Ve harika bir şey. Girdik tabletime. Şimdi şifreyi istiyor. Hemen yazalım. <coughs> Burada ekran çok parlama yapıyor. Azıcık kısalım. Burada. Azıcık açalım. Böyle çok karanlık oldu. Göremiyorum. Zaten görmüyorum. Oyunlarım. Böyle de parlıyor. Ay kafayı yiyeceğim. Vallahi. Kafayı yiyeceğim ben artık. Artık kafayı yiyeceğim. Tamam, oyunlarım. Şu baştaki ilk yüklediğimiz oyunla başlayalım. Allah! Ben bu kadar çok sesinin olduğunu bilmiyordum. Orada halime bakmayın çünkü gece saat 1. Ay 1 diyorum. 11 miydi? 12 miydi? Neydi en son hatırlamıyorum. Şimdi bakmayacağım da. Yavaş. En korktuğum sahne. Böyle top oyunumuz. Bu da böyle bir tane. Hepsini kısa kısa geçeceğim ki hani hepsini uzun süre şey yapmayalım. Böyle bir tane top oyunumuz arkadaşlar. Zaten hani başında da şu PUBG, bu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Şu. Annemle ve benim çok sevdiğimiz oyun. Wow. Şimdi arkadaşlar burada böyle hatta bize gösteriyor hani bunu bunu yap diye. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra mesela bunu şunlara bunu vuruyorsunuz. Böyle bir şey elde ediyorsunuz. Bunu bunu vuruyorsunuz. Yani bununla bunu vurup böyle bir şey elde ediyorsunuz.
Böyle oynuyorsunuz işte. Bu da çok zevkli bir oyun. Roblox. Onun yanındaki Roblox'u biliyorsunuzdur. Zaten şu an giriş yapamıyorum. Roblox'u da biliyorsunuzdur. Onun altındaki oyuna girelim. Eşleştirme oyunu. En sevdiğim oyun. Dın dın. Ha. <laughs> Bilmiyorum. Dur bu. Boğa burcu buydu galiba. Bu da buydu galiba. Kendi burcumu bilmiyorum. <laughs> Yani kendi burcum terazi ama kendi burcu, yani terazi burcun işaretini bilmiyorum. Öğrenmiş oldum. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. No. Dın dın dın. Böyle eşleştirme oyunu. Şimdi sıradaki oyunumuz onun yanındaki oyun. Kardeşimle bizim en sevdiğim oyun. <coughs> Ay başım ağrıdı benim yine ya. No no no. Basıyorum hemen, uğraşamayacağım. Çarpı diyelim. Allah nasıl verdiyse öyle oynayacağız. Ama olmuyor. Olmuyor işte. Tamam. Allah. Allah alamıyorum. Bir saniye bir ayarlamam lazım. Oyuna giriş yapamıyorum çünkü. İnternet yok galiba ondan dolayı. Hadi. Hayır. Olması lazım olmuyor. Bak sinirlendim.
Bu bir şeye başladı. O yüzden onu oynatamıyorum. Zamanımızı kaybetmeyelim. Onun yanındaki şey. Hemen tıklıyoruz. Nerede? Burada. Bu bir resim çizme şeyi. Oyunu. <coughs> Böyle istediğiniz türde resimler falan çizebiliyorsunuz. Biraz değişik. Değişik ama güzel. Onun yanındaki oyuna geldik. Bu da benim sevdiğim bir oyun. Yani ben oyunlarımın hepsini seviyorum. Bir saniye basalım. Onun suçu. Bu da böyle bir oyun. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Onun yanındaki oyuna geldik. Umarım bu da internet sorunu yaşatmıyordur. Ki yaşattı bile. <laughs> Ben hani her şey böyle yapınca oluyormuş gibi hissediyorum. Bunlar neymiş ya? Midemi bulandırdı mı? Midem bozdu. 65'te takıldı. Heh. Abone ol. Abone olduk işte. Burada hayır'a basıyoruz. Şarkımızı seçiyoruz. Oynat diyoruz. Ve başlıyoruz. Bunu bu arada bakmadan nasıl oynayacağım bilmiyorum. Başlıyoruz. Cidden bu oyunun yüklenmesi çok, yani böyle açılması çok uzun sürüyor. Ben de bekliyorum. Olmuyor. Bari sen ol. Öbür müzik aletini göstermedim. Olmuyor. Bu da olmuyor arkadaşlar. Neyse onun yanındaki oyuna geçelim. Bu da sevdiğim bir oyun. Ama sen hangi yer yandık?
Ben bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Sinirleniyorum ama zevkli bir oyun. O da böyle bir oyun işte. Devamlı oynamak istemem. Onun yanındaki oyuna gezerim. <coughs> Görmüyorum ki. Aa, ben kör olmuşum. Görmüyorum. Bu da böyle bir oyun. Yani oradan baktığım için görmüyorum. Aa, bu da eğlenceli bir oyun. Bakın. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aga ne oluyoruz ya? Çıkabilme şansım vardı. Nereye basıyoruz kız? Bu da böyle bir oyun işte arkadaşlarım. Bir kere de oynayalım. <clears throat> Sinirlendim. Bu da böyle bir oyun. Tori Bojo'yu zaten hepiniz biliyorsunuz ama bende o Tori Bojo'dan iki tane var. Çünkü iki tane yükledim. Onun yanındaki oyuna gelelim. En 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 sevdiğim oyun. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Ha, bizi kovalıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz? Öyle bir oyun. Şu an zaten buna bakmayarak oynuyorum. Onun yanındaki oyuna gelelim. Subway Surf. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Burada böyle bir oyun. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Salgın var arkadaşlar, cidden hepimiz mahvolduk. Şimdi dedeme içeride serum takıldı. Ben bu videonun böyle kısa bitmesini istemiyorum. O yüzden.
Ah, alamıyorum bir saniye arkadaşlar. Bir şey almaya çalışacağım da alamıyorum. Kalksa. Heh. Zaten çoğunuz tahmin ediyorsunuzdur top. Bu ben bir şey yapmadım. Nar döküldü. Ne kadar çok sakar bir topsun sen. Sen de çok sakar bir şeysin. Seni hiç sevmedim. Çık şuradan. Şimdi bunu oynayabiliriz. Ben top konusunda kendimi çok çok geliştirdim. Yani inanın ki artık öyle eski şey değilim. Hani eskiden hani okuldakiler falan hep benimle dalga geçerlerdi. İşte top oynayamıyor, işte sektiremiyor, işte yapamıyor, yapamıyor. Ama artık yapıyorum. Ne habersiniz? Artık sizin yapamadığınız hareketleri ben yapıyorum. Bakın. Bakın top ben şimdi oraya fırlatacağım. Top sekip benim kucağıma gelecek. Bir saniye ama bu top olmuyor. Bak gördünüz mü? Bir saniye, bunlar niye olmuyor? İkinciyi sektirmeden tutuyorum. Ve çok zevkli oluyor. İnanın ki ben çok seviyorum. Siz parmağınızla topu döndürebiliyor musunuz? Ben azıcık döndürebiliyorum. Bir saniye. Çok az. Böyle bir saniye gibi. Bakın şöyle yapıyorlar. Bunu böyle sabitliyorlar. Parmağını mı artık yapıştırıyorlar? Tam düşecektik. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Topu buraya fırlatayım alayım. <laughs> İşte onu da çok kötüyüm. İşte biriyle böyle oynayamıyorum. Oynayamıyorum biriyle bu şekilde. Ama bu top böyle oynamayı çok sevdim. Şimdi acaba dedem ne yapıyor? Serum altında şu an. Serum alıyor. Eve hemşire çağırdık. Benim dedem arkadaşlar çok böyle şey bir insan. Bir de onun kalp hastası.
O yüzden biz de ne yapalım? Hemşire eve çağırıyoruz. Doktoru da çağırmayın diyor ama biz çağırıyoruz. Çünkü kadın doktor yani. Doktorluğu artık yani ben artık böyle hastanelerde doktorluğu kaldıramıyorum. Hani bir ara doktorları falan öldürüyorlardı. Hani onların yerine şey doktoru getiriyorlardı ya. Suriye doktoru, hani doktorları öldürüp sonra Suriye doktoru getiriyorlardı. Hani bu da korkmuş o durumda. O yüzden demiş ki ben böyle hemşire olacağım hani. Hemşireymiş gibi davranacağım. Doktorum ve evlere gidip hani <coughs> evlere gidip doktorluk yapacağım. Ve öyle devam etmiş evlere gidip gitmeye. Yüzüme de gelmezdim be. Ay bazen de hani video çekerken aklımdan hep şu geçiyor arkadaşlar. Acaba beni TikTok'ta ifşalayacaklar mı? Hani birkaç ifşalama anlarım oluyor hani YouTube'da. Bu arada benim bir tane paylaştığım video var. Hani sohbet ediyorum videosu diye. O videonun altında yani o videoyu aslında ben tam olarak paylaşmıştım. Ama o videonun yarısını paylaşmış, yarısını paylaşmamış. Onu daha geri silemiyorum. Yarısını da ekleyemiyorum. O yüzden o öyle kaldı. Bir daha da öyle bir şey yapmayacağım. İnşallah bu videom öyle olmaz. Ben de yine fark ettim. Diyorum ki bu videonun yarımı nerede? Yani yarımı var, yarımı niye yok? Sonra silmeye falan çalıştım ama silmiyor. Acaba dedem ne yapıyor? Merak ettim. Odadan dışarı çıkasım da yok. Öksürdü. Demek ki iyi. Saat kaç? Ben de okul da yok. Hafta sonu. Ayda yılda bir hafta sonumuz var. Ödevlerimi de yapmadım. Bu zaten bana geliyor direkt ben. Çok iyi sekiyor ama. Bak bak. Saat kaç? Gitme! Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Geçmiyor nereden depresan. Saat kaç? Bakın. 11 Aralık 12 13 14 15 16. 16 Aralık'a 5 gün var. Gün sayıyorum. <laughs> Çünkü şeye gideceğiz geziye, Kocaeli Bilim Müzesi'ne. Tabii ki de sizi de götüreceğim. O konuda içinizi rahat tutun. Hadi mini kuşlarım. İyi geceler. Öpüyorum. Sen kamerayı ters tutuyorum şu an. Ha. Hadi mini kuşlarım. Öpüyorum. İyi geceler. Görüşürüz.